Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz teheccüd namazı. Teheccüd namazı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme farz olan bir ibadettir. Biz Müslümanlar için ise sünnet olan bir ibadettir. İsra suresi yetmiş dokuzuncu ayette Rabbim şöyle buyuruyor. Gecenin bir vaktinde kalkıp kendine mahsus nafile bir ibadet olarak da namaz kıl ki Rabbin seni övülmüş bir makama yüceltsin. Bu ayetten de anlaşılacağı üzere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme farz olan bir ibadettir. Teheccüd namazı yatsı namazından sonra gece kılınır. Bir süre uyuduktan sonra kalkılarak kılındığından teheccüd denmiştir. Yorgunluk veya başka bir sebeple gece kalkamayacağından korkanlar uykudan önce de kılabilirler. Teheccüd namazı iki, dört, sekiz rekat olarak kılınabilir. Niyeti ise şöyle getirilir. Niyet ettim Allah rızası için teheccüd namazı kılmaya diye niyet edilir. Eğer gece kalkılacaksa vitir namazını geciktiriniz. Teheccüdün ardından kılarız. Teheccüd sabah namazı vaktine kadar kılınabilir. Gece namazı neden mi önemlidir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, gecede bir saat vardır ki bir Müslüman o saate rastlar da Cenab-ı Hak'tan dünya ve ahiret işlerinden bir hayır isterse Allah o kimsenin dilediğini muhakkak verir. Bu her gece böyledir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Teheccüd namazı nafile bir namazdır. Peki nafileler bizim için neden mi önemli? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah şöyle buyurdu. Kim benim bir veli kuluma yani dostuma düşmanlık ederse ben de ona harp ilan ederim. Kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetlerle de bana yaklaşmaya devam eder ta ki ben onu severim. Sevince de artık işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden isterse muhakkak ona istediğini veririm. Bana sığınırsa muhakkak onu korur ve kollarım buyuruyor. Sevgili dostlar, işte nafile ibadet bizleri böyle Allahü Teala'ya yaklaştırıyor. Başka bir hadisi şerifinde ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Bir kimse geceleyin hanımını uyandırır da ikisi de namaz kılarsa veya birlikte iki rekat namaz kılarlarsa zakirin ve zakiratın, yani Allah'ı çokça anan erkekler ve hanımların arasına yazılır buyuruyor. Rabbim çokça ananlar arasında bizleri de yazsın inşallah. Müslümanın evde kılması bu namazı müstahaptır sevgili dostlar. Bu namaza özel bir dua veyahut da sure yoktur. İsteyen istediği sureyi okuyabilir ve aynı zamanda bu surenin uzunluğuna, kısalığına kendi karar verebilir. Rabbim yapacağınız ibadetleri kabul ve makbul eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.